Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. 12 Nisan 2023 tarihine geldik arkadaşlar. Nissan cephesinde yine değişiklik var. Hatırlarsanız 2 gün önce indirimli fiyatları paylaşmıştık arkadaşlar. Dün itibariyle yine geç saatlerde yine Nissan indirimleri geri çekmiş. Üzerine de gördüğünüz gibi arkadaşlar listeden göreceksiniz. Üzerine yine zam eklemiş. Gelin hep beraber son duruma bakalım. Lütfen emeğe saygı, bu bilgilerden haberdar olmak için sadece 2 saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Listelerle bu arabaları bulamıyoruz. Bunlara işte niye paylaşıyorsunuz diyenlere arkadaşlar bakın resmi bir açıklama olduğu için bu liste fiyatları paylaşılır. Bayiler değişkenlik gösterir ve bayiler farklı fiyat verir. Orası bayilerin arkadaşlar. Biz resmi açıklamayı size söylüyoruz. Evet, Nissan'ın Qashqai'de arkadaşlar düz vites Tekna. Fiyat aynı. Aynı aracın CVT'de de fiyat hiçbir değişiklik yok. Zaten daha önce de paylaşmıştık arkadaşlar. Bakın listede ne görüyorsunuz? 2 Mart'tan bu yana bir değişiklik yok. Dizayn pakete baktığımız zaman 1.161.000 liraydı arkadaşlar. 1.203.600 arkadaşlar. 40.000 indirim gelmişti. 40.000 zam artı 2 daha zam olmuş. Yani 42.000 liralık zam gelmiş. Skypack'e baktığımız zaman 1195'ten 1238'e arkadaşlar 40.000 indirmişlerdi. 43.200 arttırmışlar. Yani indirimleri geri almışlar. Üzerine 2000, 3000 gördüğünüz gibi yan taraftan bakabilirsiniz. O kadar bir zam var. Skypack 1252'den 1297'ye 45.300. Premium paket 1381'den 1431'e 49.000 ve Premium 4x4 1438'den 1490'a 51.000. Gördüğünüz gibi 42.000 lira ile 51.000'in arasında zam var. Juke'a bakalım. Başlangıç 115 beygirlik düz vites 750.000 liradan 776.000 liraya 26.600. Bakın burada da 15.000 lira indirim vardı. 26.000 liralı zam olarak olmuş. Yani 11.600 zam olmuş. DCT Tekne'ye baktığım zaman 861'den 892 arkadaşlar 31.000, ortalama 16.000 lira yani 10, 11, 12, 15, 16 civarında zam var arkadaşlar Juke'da. Platinum'a baktığımız zaman 943'ten 976'ya 33.000, Platinum Perso 971'den 1005'e 34.000 ve Platinum Premium 1 milyon 52'den 1 milyon 89'a 37.000. Gördüğünüz gibi son 1-2 günde Nissan cephesinden son fiyat değişiklikleri böyle. Tüm bilgilerden haberdar olmak için tek yapmanız gereken sağ alt köşeden kanalımıza abone olmak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.